Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Roblox'ta adada hayatta kalmaya çalışacağız. Düştüm. Burada duvar var sanıyordum. Yani geçilmez bir duvar. Neyse. Evet, bakın burada yenenler gözüküyor. Şimdi bakalım. Hangi harita gelecek? Harita daha yüklenmedi. Neyse, gezelim bakalım. Neler varmış? Aa. Sunny Range. Tamam. Burada ne olacak acaba? Çok meraklıyım. Ama ben yukarı çıkmak istiyorum. Şuradan bir yerden yukarı çıkılıyordu. Evet. Şuradan yukarı çıkalım. Düştüm. Ya çıksana. Heh. Aa, şuna da çıkılıyormuş. Görmemişim. Buna çıkalım o zaman. Yer atladığımda niye atladım? Yani canım gitti. Bunu ayarlamışlar demek ki. Tamam. Virüs mü? Hadi. Ben oynadığımda böyle değildi. Aşağıda virüs var. Mor mor şeyler virüs oluyor. Git, bana virüs bulaştırmayın. Sesi iyi ayarlamışlar ama. Neyse. Oyunun sesini kıstım. Yoksa nasıl diyeyim? Yani benim sesim duymayacaktı. Öyle diyeyim. Canım çok azaldı. Şu karşıya geçebilir miydim? Öldüm. Ay, niye böyle bir şey yapmışlar ki anlamadım ya. Yere düşünce aslında ölmüyoruz. Burada yapmışlar. Bu makine ne? Ben bunu anlamış değilim de neyse. Robux'umuz yok kardeşim. Bu kadar kişi hayatta kalmış. Vay be. Şimdi diğer haritamıza bakacağız. Bakalım neymiş.
Arkadaşlar, daha çok Roblox videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Lunch Mart. Lucky Mart. Lucky. Nasıl okunduğunu ha. Tamam, bu haritayı da biliyorum. Güzel. Ağaca çıkacağım. Allah. Ne olacak acaba? İnşallah yangın çıkar ya. Yangından kurtarabilirim. Arkadaşlar, bu oyunu oynamak istiyorsanız ismini koyarım ben açıklamaya. Oradan gidip oynayabilirsiniz. Hortum. Gitsene be hortum. Ama niye oldu ki böyle? Ben de sanıyorum orada blok var ya. Çok saçma nedenlerden ölüyorum, görüyorsunuz. Bak yine öldüm. Normalde benim eskiden oynadığımda orada duvar vardı. Ama şu anda yok. Niye yok? Niye koymadınız? Bu adamın karakteri çok güzel. Çok sevdim. Kardeş, sen nasıl aldın o kostümü? Robux'la mı? Şimdi adam aşağı atlayacak, ben de gideceğim. Poti poti tof, poti poti tof, poti poti tof. <laughs> Ben de bunun üzerine çıkayım. Bak ben de yapıyorum. <laughs> Düş. Düş, düş, düş. Adam kendi... <laughs> Ben düştüm. Ay. Kendim bile düşebiliyorum ya. O kadar şimdi bu. Falan demişim, şaka yapıyorum. O kadar noob değilim ben, parkur prosu gibi bir şeyim yani. Ama bazı yerlerde düşebiliyorum, bazı parkurlarda yine. Hadi diğer haritamızı söyle. Orada hayatta kalacağım. Çalacağım, çalacağım, çalacağım. İttirme beni. Ortada.
Bu haritaların hepsini... Aa bak bunu bilmiyordum. İyi çıktı. Kum fırtınası falan mı olacak arkadaşım? Ama güzel evmiş ya. Bunlar hep birlikte bir yere gidiyorlar. Kum fırtınası. Çöp fırtınası. Yok, aşağı inmeyeceğim. Şuraya geçeyim. Oturmuş televizyon izliyorlar. Ay, ne zaman bitecek bu? Ben de oturayım televizyon izleyeyim. 3 kişi birlikte oturmuş televizyon izliyoruz ya. Kalk. Kafamı duvar attılar. Yukarısı delinmiş. Neyse. Neyse neyse ne de. Ne dediğimi de anlamış değilim. Allah. Ölüyoruz. Yukarı çık. Yukarı sağlam. Yukarıya ne olmuş? Ha, burada bekleyeceğim ben. Aa, geçtim. Yes. Hayatta kaldık. Güzel. Hay. Eğlenceli ama bu oyun. İsmini koyarım zaten. Oradan bakıp gelip oynarsınız. Oynar mısınız bilmem. Yay! Atlayalım <laughs> diyorum şimdi. İnşaat. Yukarı çıkmak istiyorum. Yucaru, yucaru, yucaru. İçine girdim yanlışlıkla. Acaba ne olacak doğal afet olarak?
Ay, cam var. Burada cam var. Burada da cam var. Burada yok. Ne doğal afet oldu ki anlamadım. Tek hatırladığım şey öldüm. Doğal afet bile olmadı da. Deprem mi oluyor, ne oluyor ya? Ben de senin üstüne çıkayım kardeş. O da bizim üstümüze çıksın. Hop. Ben alfa olduğuma göre üstte ben olacağım. Üzerinden atlayabiliyorum, ne kadar garip. Koptuk şu anda ya. La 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 la. İtelim bunu. Git. <laughs> Kızı ittim. Bunu da itmeliyim. Git. Açılırsa inşallah ekran. <laughs> Ya. Düştüm. Ay. Neyse. Evet. Rainbow Ride. Ne oldu? Ha. Ben buna bineceğim. Ben buna bineceğim. Banana banana banana. Banana banana banana. Banana banana banana. Banana banana banana. Oh, bindim. Otur bunu. O zaman buraya otur. Ne gelecek acaba başımıza? Oy ne güzel. Dönme dolap.
Niye her zaman ben ölmek zorunda kalıyorum? Ne yağmur yağdı be. İteyim mi seni? <laughs> Düştü, benim gibi düştü. Bu adamı itemiyoruz. Oğlum bana nasıl çarpıyorsun? <laughs> Yine düştük ya. Adamları trolleme, kendimi de trollüyorum ama. Neyse. Evet. Yok oldu artık. Hadi lütfen. Harita yok oldu. Harita yok oldu. Allah. İteceğim. İteceğim. Evet, bunlar da hayatta kalmışlar. Bakalım. Biz hayatta kalabilecek miyiz? Bu da son doğal afetimiz olsun. Ondan sonra bitireceğim. En yukarı çıkacağım. Çok merak ediyorum yukarıda ne var. Aşağıda ne var asıl? Bodrum var aşağı. İnşallah sel olur ya. En kuleye çıkıyoruz. Tornado. Tornado da benim evde ne işim var? Lan adamın kafasının üstüne düştüm. Tabii ölürüm. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bir de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.